Hepinize merhaba arkadaşlar, hep Emre Video karşınızdayım arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi P U B G Mobile yeni çılgın Miramar diye bir güncelleme getirdi. Ben de bunu güncelleyemiyordum ve e, ondan sonra sildim, tekrar yüklemeye çalıştım, yine indirilmedi. Bunu büyük bir ihtimal hepiniz yaşıyorsunuz. Büyük bir çoğunluk yaşıyor bunu arkadaşlar. Çoğunlukla kişi yaşıyor bunu. Şimdi ben de bunun çözümünü göstereceğim arkadaşlar size. Ben tabii bunu yükleyip güncellediğim için başka bir yerden arkadaşlar, Google'dan. Arkadaşlar bakın şu anda bende güncellendiği için bakın Tangent Games burada, hatta bakın gördünüz. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenleri göstereyim size. İlk başta Google'a yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. P U B G Mobile A P K yazıyorsunuz. P U B G Mobile A P K yazdınız arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu değil. Bir dakika aşağılara gidelim. Oyun biraz şey, ben de telefon bak arkadaşlar burada çıktı bakın. P U B G Mobile sıfır on sekiz Full Upton Club. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Açıldı, açıldı. Hemen. Arkadaşlar bu arada bu kendiliğinden sonra indirmeler yapıyor kendiliğinden. P U B G Mobile Full, buna basın arkadaşlar. Bu arada yakın zamanda P U B G Mobile videoları da gelecek, onu söyleyeyim. iki, bir, tamam, bağlandı. Oyun indir diyorsunuz arkadaşlar. Başladı. Devam et diyeyim buna. İndirmek için devam et. Buna devam ettin dedi. Arkadaşlar bakın burada telefon numarası istiyor. Şuradaki çarpıya basın. Açılıyor arkadaşlar. Geldi bakın arkadaşlar. P U B G Mobile sıfır on sekiz Full Android Oyun Club A P K diyor. Bu yazıya basıyorsunuz. Sizi sonra buraya atıyor bakın. Sonra bunu tik yapıyorsunuz. Mavi işarete basıyorsunuz ve iniyor arkadaşlar. Sonra daha sonra indirilenlere gelin. Nerede indirilenler? Hemencik bakayım. Ha burada. Gelin indirilenlere. Şimdi kurmasını yapacağız. Arkadaşlar indirilenlerden buna basacaksınız. P U B G Mobile kuracaksınız. Ondan sonra şimdi gireceksiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmayacak zaten. İlk başta sizde böyle duracak. Hiç açılmayacak. Direkten size ana ekrana girmeyecek. Şurada üstten bir bildirim gelecek arkadaşlar. Neydi o? Üstten bir bildirim gelecek. Orada size P U B G Mobile bunu kendiliğinden bir nokta altmış yedi G B'a kadar güncelleyecek arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hatta bakın size şöyle bir şey göstereyim. Şöyle hatta kanıtını da gösterebilirim size hemen. Girebilirsiniz. Telefon birazcık kasıyor arkadaşlar. Ayarlara girelim. Videoda Şimdi depolama diyor. Hayır, uygulamalara geliyorsunuz bakalım. Bakın arkadaşlar, uygulamalara bastım. Burada en altta P U B G Mobile bulacağız buradan. Hemen. Bakın hop. Heh, buldum. bir nokta doksan üç gigabayt. Şuna basıyoruz. Bastım. Bakın arkadaşlar, depolama diyor. Buna bastım. bir nokta doksan üçtü bakın. İzleyin. Çıktım. bir nokta doksan üç ama bu arkadaşlar kendiliğinden siz oynadıkça yükselecek bu. iki, iki, iki buçuk gigabayt, iki buçuk gigabayta kadar çıkacak. iki nokta, e, belki ikiyi de geçebilir. üç gigabayta kadar da çıkabiliyor. Mesela benimki arkadaşlar üç nokta altmıştı. E, bugün birazcık oynadım ve üç nokta bir nokta aman pardon bir nokta altmıştı. E, bugün birazcık oynadım, bir nokta doksan üç oldu arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İşinize yaradıysa kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu neden çektim diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü bu P U B G Mobile'in yeni getirdiği sıfır on sekiz sürümünde harbiden böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Neydi o? Güncellenmiyor arkadaşlar. Gittikten sonra mesela arkadaşlar tam doksan beşe gelmiş. Neydi o? Ondan sonra güncellenmiyor. Böyle iptal oluyor. Şimdi indir yazılar falan çıkıyor. Basıyorsunuz bir daha sıfırdan başlıyor. Veya on ikide iptal olabiliyor. Kaçta iptal olursa oluyor arkadaşlar. yüzde doksan sekiz kez iptal oluyor. Yani arkadaşlar bu e, böyle güncelleyemeyen, güncelleyemeyenleri sildikten sonra tekrar indiremeyenlere amaçlı. Yani P U B G Mobile artık yine oynayabileceksiniz arkadaşlar. Bu P U B G Mobile inşallah bu sıkıntıyı kısa bir sürede düzeltir arkadaşlar. Veya Play Store düzeltir, öyle diyeyim size arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video işinize yaradıysa kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.